Merhaba, iyi haftalar. Tüpraş günlük grafik. Ee, geçen hafta on üç Şubat yani iki yüz direncini takip ediyorduk. Orada bırakmıştık haftayı da iki yüz direncini geçemeyerek ama yakın bir yerde kapattı. yüz doksan ikide hala yukarı momentumlu, bu da Türk Hava Yolları gibi biraz. Ee, o momentum, gerçi Türk Hava Yolları biraz daha pozitif Tüpraş'tan da. Hani onda da otuz direnci var. Ee, bayağıdır takip ediyoruz. Burada iki yüzü takip ediyoruz. iki yüzün üstüne olumlu bir hareket yapamıyor. <clears throat> Bu hafta olduğu gibi bütün yüz doksan sekiz temasları satış fırsatını oluşturduk kısa vadeciler için Tüpraş'ta. yüz doksan ikide de sekiz ortalamayı destek alarak haftayı kapattı. Kapattığı yer itibariyle önümüzdeki hafta tabii aşağıda yüz doksan desteği takip edilir. yüz doksanın altına sarkıyorsa bir miktar daha satış söz konusu olabilir. iki yüzü hala yukarıda. Ee, tabii yüz doksan sekiz yani biraz piyasa aceleci davrandı. Bazen böyle geniş anlatıyorum bunu. Bir direnç e, göze kestirilir. Olur yani. Hatta yazarsınız yani bir dirence satış yazarsınız. Atıyorum burada iki yüze yazdınız. Yani bir türlü gelemez oraya işte. Yani piyasa biraz daha böyle aşağıdan verme niyetinde olur. Ee, yani iki yüz tam gelmeden o biraz yarış halini alır. Ee, buraya değmeden ben vereyim de nasıl olsa geçemez gibi bir kafa. Orada bir yoğunlaşma var öyle. Yani yüz doksan sekiz sekiz mi orası tam kaç? Tam söylersem yüz doksan sekiz nokta sekiz o kısımda böyle bir yoğunlaştı piyasaya verdi. Dolayısıyla bu kısım takip ederiz. Ben yine iki yüz olarak yuvarlıyorum. Yani yüz doksan sekiz nokta sekiz demiyorum. Yukarıda iki yüz, aşağıda yüz doksan. <clears throat> Tabii yüz doksan kırılırsa <clears throat> hafta başlangıcında yüz seksen dört yüz yetmiş beş aşağıda destek e, noktalarımız. En kötü halde de tabii yüz altmış iki, yani sert bir şeyler falan olursa hani bilemiyoruz tabii, risk, politik riskler de var ortada. yüz altmış iki daha önce alımların hızlı geldiği alan. Ee, yüksek bir e, momentuma çevrilebilir tabii iki yüz üstünde. E, iki yüz on beş yukarıda diğer bir iki yüz yirmi aslında orası. iki yüz on beşi çizdim ben ama onlar gelmeden o fiyatlar çizilmişti oraya. O bir gün içiyle beraber iki yüz yirmiyi görmüştü. Yukarıda bir yüzde onluk daha prim var yani iki yüze doğru da arkasından bir hareket e, olabilir. Yani bu gayet mantıklı bir e, beklenti haline alır. altmış R S I yani sekiz ortalamayla beraber R S I da yani hem fiyat sekiz ortalama üstünde hem R S I baktığınız zaman kötü bir yerde değil yani gayet güzel bir yerde. E, M A C D'ye bakıyorsunuz, orada da biraz böyle momentum düştü ama hani tepe biraz yuvarlanmaya başladı tabii, onun sıkıntısı var. E, ama yine de yeşil kalmaya devam ediyor. Tüpraş için bunların dışında söylenebilecek e, sanıyorum başka bir şey yok. iki yüz yirmi burada daha önce dolar bazlı dirençlerdir bunlar. iki yüz kırk var üstünde. Hani olası bir hızlı gidişte bu dirençlerde aklınızda olsun. Herkese iyi haftalar.